Yazılım mimarlığı 10 yıllardır teknolojinin en prestijli, en insan odaklı rollerinden biriydi. Büyük resmi gören, karmaşık iş gereksinimlerini zarif teknik çözümlerle dönüştüren o bilge kişilerden bahsediyoruz. Ancak bugün bu tanım kökünden sarsılıyor. Yapay zeka artık sadece kod tanımlayan bir asistan değil, kod yazan bir asistan değil, tasarım da yapıyor, simülasyonları da çalıştırıyor, testlerde koşuyor, sistem darboğazlarını sizden önce görüyor ve optimize ediyor. Peki mimari düşünce otomatikleştiğinde mimara ne gerek kalıyor? Sadece diyagram çizen birileri mi bu insanlar? Yoksa makinelerin yöneticisi mi? Bugün bu konuyu derinlemesine inceleyeceğiz. Ve önden de biraz spoiler verelim. Endişelenmeyin, mimarlık bitmiyor. Junior'ların da muhtemelen hedeflediği bir rol olarak akıllarda kalmaya devam ediyordur. Yazılım mimarlığı bitmiyor ama bildiğimiz mimarlık o çoktan öldü zaten. Gelin yeni küllerinden doğan yazılım mimarlığını bir keşfedelim. Öncelikle bir şeyi netleştirelim. Binlerce yıldır mimarlık insan zanaatı olarak görüldü. İş dünyası ile teknoloji arasındaki bir köprüydü. Ama denklem değişti. Yapay zeka artık pasif bir araç değil, aktif bir aktör, bir iş arkadaşınız gibi. Eskiden statik diyagramlar çizilirdi. Excel tablolarında kapasite planlanırdı. Şimdi ise yapay zeka modelleri saniyeler içinde binlerce tasarım varyasyonunu simüle edebiliyor. Hangi veri tabanını seçmeliyim diye sorduğunuzda sadece cevap vermiyor. Maliyet, gecikme, ölçeklenebilirlik trade-off'larını analiz edip önünüze koyuyor. Bu hız ve kapasite insan beyninin işlem gücünün çok ötesinde, bunu kabul etmek lazım. İşte tam da bu noktada bir yol ayrımına geliyoruz. Ya bu değişime direneceğiz ve diyagram çizen adam olarak silineceğiz ya da bu gücü arkamıza alıp sistemleri inşa eden değil, sistemleri yöneten bir üst akıla dönüşeceğiz. Buna bazı makalelerde meta tasarım da deniyor. Yani sistemi tasarlamak değil, sistemi tasarlayan sistemi tasarlamak. Bu dönüşümü yönetmek için harika bir çerçeve veriliyor. 3 döngü modeli. In the loop, on the loop ve out of the loop. Her biri yapay zeka ile kurduğumuz ilişkiyi ve güven seviyemizi tanımlıyor. İlk ile başlayalım. Architect in the Loop, yani döngüdeki mimar. Bu modelde yapay zeka sizin co-pilot'ınız. Seçenekleri sunar, taslakları hazırlar ama tetiği siz çekersiniz. Bu mod yüksek riskli stratejik kararlar için zorunludur. Örneğin şirketinizin tüm bulut stratejisini değiştiren veya etik etkileri olan bir veri mimarisi kurarken direksiyonda siz olmalısınız. Burada insan yargısı, etik değerler ve o açıklanamayan sektörel sezgileri devreye sokmanız lazım. Yapay zeka size ne olduğunu söyler, siz neden sorusunun cevabını verirsiniz. İkinci seviye ise Architect on the Loop, yani Döngü üzerindeki mimar. Burada işler ilginçleşiyor biraz. Artık direksiyonu ara sıra bırakıyoruz. Yapay zeka önceden belirlediğimiz sınırlar içinde otonom olarak çalışıyor. Biz ise bir denetmen gibi davranıyoruz. Sadece işler ters gittiğinde veya istisnai durumlarda müdahale ediyoruz. Burada da yeni bir mimarlık kavramı doğuyor. Biyonik mimar. Kendi doğal yeteneklerinizi yapay zeka ile arttırıyorsunuz. Örneğin binlerce mikroservisin loglarını manuel inceleyemezsiniz. Ama yapay zeka bunu yapabilir. Çok da kısa sürede yapabilir. Anormallikleri bulabilir ve size şuraya bakman lazım diyebilir. Siz artık karar verici değil, karar mekanizmasını tasarlayan kişi oluyorsunuz yani. Yönetişim, uyumluluk, güvenlik sınırlarını çiziyorsunuz. Yapay zeka bu sınırlar içinde dans ediyor bir nevi. Ve son seviye Architect Out of the Loop. Mimar döngünün tamamen dışında. Bu modda sistem kendi kendini tasarlıyor, iyileştiriyor ve yönetiyor. Kulağa korkutucu geliyor olabilir ama aslında auto scaling, yani otomatik ölçekleme dediğimiz şey de tam olarak bu. Burada mimarın rolü meta tasarımcı olmak. Gecenin üçünde sunucu eklemek için uyanmazsınız. Bunun kurallarını, eşik değerlerini ve geri alma mekanizmalarını, rollback mekanizmalarını tasarlarsınız. Ölçeklenme sistemlerinde de bunları yaparsınız. Otomatik ölçeklenmelerde bunlar yapılır. Ancak dikkat, bu en verimli ama en riskli moddur. Mimar sistemin otonom kararlarını açıklanabilir ve denetlenebilir olduğundan emin olmak zorunda. Kontrolü bırakmak, sorumluluğu bırakmak anlamına gelmez. Peki tüm bunlar bizi nereye götürüyor? Sonuçlar çarpıcı arkadaşlar. Co-design ortamlarını kullanan ekiplerde tasarım iterasyon hızı %40 ila %60 arasında artıyor. Netflix ve Uber gibi devler bu otonom optimizasyon döngülerini yıllardır kullanıyorlar. Onlar statik sistemler kurmuyor, yaşayan, adapte olan organizmalar tasarlıyorlar. Bizim de öğrenmemiz gereken vizyon aslında bu. Ancak bu gücün bir bedeli var. Beceri körelmesi. Eğer her şeyi yapay zekaya sorarsak o içgüdüsel mühendislik kaslarımız erimeye başlar çünkü kaslar nankördür. GPS kullanmaktan yön duyumuzu kaybetmemiz buna bir örnek. Bu yüzden bilinçli olarak sürtünme yaratmalıyız. Yani bazen yapay zekayı kapatıp beyaz tahtada manuel tasarım yapmak, elimizi tekrar kirletmek bir nevi, neden sorusunu kendimize sormak her zaman için önemli. Toparlamak gerekirse geleceğin mimarı kod yazan değil, zeka tasarlayan kişidir. İşte çıkaracağımız 3 tane ders. Yargı üretimden değerlidir. Yani yapay zeka üretir, siz yargılarsınız. Doğrulama kültürünü benimseyin, kod incelemelerine, tasarım incelemelerine devam edin.
Örtülü bilgiyi koruyun. Yani şöyle, yapay zeka bağlamı bilmez, domaininizi bilmez, sektörel bilgi de çok kısıtlıdır bilgisi. Sizin uzmanlaşmış bilginiz her zaman daha değerlidir. Şirketinizin tarihini, politikasını bilmez. Bu bilgiyi dokümante edebilir ve yapay zekaya bunu vererek daha iyi sonuçlar almaya çalışabilirsiniz. Sorumluluk da her zaman insandadır. Yapay zeka önerdi diye bir bahane olamaz. Bu yapay zekanın kararıydı diye bir bahane olamaz. Verdiği kararlardan ve bunun sonuçlarından biz sorumluyuz. Unutmayın, en iyi mimar makinelerden daha iyi kod yazan değil, makinelerin ve insanların en iyi özelliklerini birleştiren, güvenli ve amaca yönelik döngüler kuran, bunları kurgulayabilen kişidir. Yapay zeka çağında mühendislik ve sistem tasarımı ile ilgili videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.